Süper. Ee, şimdi biz de e, bu çerçevede işte yani ben yaklaşık yirmi yıldır hani ömrümü ihracata vermiş birisiyim. E, hep bu ülkenin topraklarından markalar çıksın, ihracat yapsın, dolar kazansın. E, hep bu rolde oldum sürekli. E, bu çerçevede şimdi e, GoTradeGo'da marka elçisi oldum. GoTradeGo'da çok kısaca Muhammed ne yapıyor e, söyleyecek olursam sana kısaca. E, burada biz GoTradeGo olarak ihracat yapmak isteyen firmalarla ihracat uzmanlarını ve e-ihracat uzmanlarını birleştiren bir freelancer e, platform. Yani ihracat yapmak istiyor, hiçbir şey bilmiyor. Yani Irak pazarını bilmiyor, Amerika pazarını bilmiyor ya da hani personel, yani uzman, e, nitelikli uzman e, arayışı içerisinde olan birçok insan var.
Evet.
Bunu GoTradeGo'da freelancer, yani binlerce e, uzmanla çalışma imkanı sağlıyor GoTradeGo'nun aslındaki buradaki rolü bu. Dolayısıyla da birçok hani freelancer ihracat uzmanı orada kayıtlı ve ihracat yapmak isteyen firmalar or- oraya ücretsiz üye oluyorlar. Ben işte ne bileyim üç ay çalışmak istiyorum birisiyle diyorlar. Bana bir Irak pazarını çalışır mısın diyor mesela, atıyorum. Ya da bir Amerika pazarını çalışır mısın diyor. Freelancerlarla birleşiyor. Böylelikle de hani ihracatı en azından e, o zor gözüken, o işte istihdam sağlamaya gerek kalmadan e, bir şekilde yol açmasını sağlayan bir platform. Bu e, konuda da böyle çok kısa bir cümle alabilir miyim senden? Yani nasıl baktın böyle bir e, projeye? E, startup olarak yatırım turundayız aynı zamanda GoTradeGo olarak.
Ben tabii ki zaten ben e, GoTradeGo'yu da uzun bir süredir takip ediyorum. Takip etme nedeni de şu, hakikaten e, ciddi bir boşluğu kapatıyor Türkiye'de.
Evet.
Yani Türkiye'de çok güzel üreticiler var ama maalesef çok iyi satıcılar yok. Daha doğrusu iç piyasada satıcı olabilirsiniz. Karşı tarafın kültürünü anlıyorsunuz ama şimdi ihracatta şöyle bir dediniz ya, uzmanlar, ülke bazı uzmanlarınız var. Şimdi bakıyorsunuz birisi geliyor, bir, bir teklif verdiniz, dönüşü farklı olur. Patron olarak direkt hayır olmaz, olur mu böyle bir saç, yani böyle bir şey geri tepki, ama bunu uzman o şekilde iletmez. Daha düzgün bir dille, yazışmayı bilen, karşı tarafı ikna edebilen, satışta tecrübesi olan.
Evet.
Yani ben e, onun için GoTradeGo hakikaten Türkiye'nin belki ihtiyacı olan platformlardan en önemlisi. Yani bu uzmanların bir arada olması ve firmalar bunlarla bir iletişime geçmesi hakikaten çok güzel bir platform. Ee, ve ben mesela biz zaten ilk sizlerle tanıştığımızda bu GoTradeGo şöyle bir e, e, sıkıntımız olacak bizim orada kendi platformumuzda. Şimdi ben firma geldi, tamam standını kurdu, tamam dedi bilmem ne.
Evet.
Ondan sonra iş hikaye burada bitmiyor ki. Şimdi müşteri geldi, teklif isteyecek. Sen biliyor musun benim Türkiye'de en büyük sıkıntım ne?
Tabii.
Teklif almak.
Evet.
Bazen bir haftaya kadar sürebilir.
Aynen, bir hafta, iki hafta unutabilir.
Tabii. Ya kusura bakma sezonda sezon e zaten sezon olunca ben de geleceğim.
Yani.
Şimdi yani mesela örnek verelim bir sektörde ben ne zaman o sektöre gidiyorum? Sezonda olduğunda. E adam da bahane ya kusura bakma yoğunuz falan.
Evet.
Şimdi ben bu ilgisizliği görünce hemen o soğuyorum o satıcıdan. Onun için gerçekten hazır, profesyonel, yazışmayı bilen, teklif verebilen, e, oradaki müşteriyle ilgilenen, hele hele yabancıysa, o ülkeyle de bilgi sahibiyse gerçekten çok önemli ve tavsiye ederim.
Evet, doğal ol Evet.
Yani bir firma hiçbir şey yapmıyorsa en azından kayıt olsun, e, ürünleri bir değerlendirilsin, e, uzmanlarla bir denesin.
Evet. Evet.
Yani ne kadar neler kaybedebilir? Yani siz siz kendi ülkenizde bir zincir mağaza markete girdiğinizde ne kadar para harcıyorsunuz, ne kadar emek ve ne kadar yatırım yapıyorsunuz?
Kes Evet.
Siz başka ülkeye gelince aha sadece işte e, Mahmut yapsın, Ahmet yapsın, Mehmet yapsın. Olmuyor işte. Bu outsource edilecek şey de değil.
Evet, evet.
Yeter ki ilgi gösterilsin. GoTradeGo gibi platformlara da kaydolması ben cidden tavsiye ederim. Çünkü hakikaten ihtiyaç var.
Evet.
Yani bir yazışmayı bile bilmiyorlar doğru düzgün.
Kesinlikle. Ya, mesela freelancer'lar zaten orada kendi tanımlarını yapıyorlar Muhammed. Mesela Arapça biliyorum diyor. İşte, şunları yapıyorum diyor. Ben mesela herkes kendince kendi yeteneklerini oraya sıralıyor. Sen zaten oradan seçiyorsun.
Heh.
Mesela benim hedefim Irak pazarıysa ben seninle de çalışıyorsam şimdi, ben bu tip şeylerle de uğraşmak istemiyorsam diyelim ki patron, tamam mı?
Hı.
Diyorum ki bak sen işte Ali, sen, eee, artık benim el beraber çalışıyoruz.
Hı.
Sen freelancer olarak hani maaş da vermiyorum sana. Proje bazlı.
Hı.
Sen buradan gelen yazışmaları, görüşmeleri, teklifleri düzenli bir şekilde takip et, çalış.
Heh.
Biz primle çalışalım, ne bileyim, eee, saat ücretli çalışalım şeklinde en azından oradaki pazarı kaybetme.
Hı.
Mesela sen bir hafta bırak bir haftayı Amerika'da ne bileyim hani bir saat bir şey geciksin e-ticarette. Yani bir dakika geç kal. Eee, hesap sağlığı diye bir kavram var. Yani seni sağlıksız algoritma.
Hı.
<chuckles> Sen şimdi bir hafta sen ruh hastasısın dersin yani.
Tabii tabii.
Hani bir hafta cevap verilmez kardeşim.
Hı. Tabii tabii.
Yani o hakikaten o çok önemli. Yani GoTradeGo'yu gerçekten tebrik ederim. Yani güzel bir tespit, güzel bir platform.
Evet.
İnşallah ama yani tekrar şunu söylüyorum. Yani biz değer yaratmaya çalışıyoruz.
Tabii ki.
Ama bu talep görmediği müddetçe o bir noktaya ilerlemiyoruz. Yani ben diyorum yani inanın ben hatta bazı çok beğendiğim firmalara zaten ben on beş yıldır Türkiye'de zaten birçok firmalarla ilişkim var yani ben bunlarla biliyorum.
Tabii ki.
Ya ben ister istemez tabii, tabii.
Sen dünya beş yıldır sen zaten business'sin yani Türkiye'de.
Ha, yani onları ben ister istemez gönderebilirim ama e, şimdi ben ne istiyorum? Daha farklı. Yani beni sadece ha tamam beş altı tane firma bunlarla Muhammed zaten yıllardır çalışıyor. Onlar da olmasın.
Evet.
Yeni firmalar. Ben başarı hikayesini yani ben şöyle önceden de söylüyorum. Yani o bizim A V M'de L C Waikiki DeFacto'yu yerleştiren kişi benim.
Evet.
Yani daha ne kadar kanıtlı ve bunu iki bin on dörtte yaptık.
E, görüyor musun?
Yani sıkıntılı, sıkıntılı bir dönemdi o zaman.
Yani sen
Bu kadar şey değildi. Yani onun için yani daha büyük projeler de yapmak istiyorum.
Evet.
İstiyorum daha büyük markalar da girsin. İlk Kerkük'e giren kurumsal marka benim, ya bir Allah sayesinde biz sebep olduk. Yani benim burada şöyle daha büyük markalar, daha farklı işler, daha büyük projelere imza atmak.
Ne güzel. Evet.
Ve bu da sadece bir kişiyle olmayacak. Bu ekip olacak. Yani hem bizim yapımızla, işte ne bileyim GoTradeGo'nun e, platformuyla, ya bu hepsi bir network oluşturması lazım ki insanlar birbirini o şekilde tanıyacak.
Evet. Tabii. Tabii. Tabii, kesinlikle yani kolektif ilerliyor her şey. Hiçbirimizin tek başına karşılığı yok. Hepsi, e, bir bütün yani bir zincirin halkasıyız hepimiz, parçasıyız. O yüzden, e, Steve Jobs'ın sözüne gelecek olursak noktaları birleştirin diyor tam olarak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz de noktaları birleştirerek güzel resimler çıkarmaya çalışacağız hep beraber. Evet Muhammed Bey, sana nasıl ulaşabilirler diye düşündüm burada. Ee, hani bu YouTube'da kalacak, canlı olarak sürekli, e, burada kalacak. Ben, e, YouTube kanalımın altında, e, LinkedIn'i, e, Muhammed'in linkini bırakacağım.
Pardon.
E, dolayısıyla da LinkedIn'e bakabilirler.
Heh.
Başka bir ulaşım kanalın var mı sana? E, sen atarsın olmazsa ya da söyleyebileceğim şey var.
Ya benim, benim bizim şöyle projemizle ilgili expokent nokta info'dan oradaki tüm bizim e, içeriklerimize ulaşabilirler. Sunumumuza. E, sınırsız ticaret İngilizce e, harflerle e, nokta com sitesinden başvuru yapabilirler.
Evet.
E, aynı zamanda dediğim gibi ben sadece sosyal medyada LinkedIn'de aktifim.
Evet.
Ee, oradan yani hiçbir şey yapmasa bir takip etseler, bir baksınlar, kendileri değerlendirsinler.
Evet.
Yani biz burada dediğim gibi bizim amacımız win-win, kazan kazan mantığıyla güzel firmaları alıp güzel pazarlara götürmek.
Evet. Evet.
Ee, inşallah hayırlısı olur. Yani teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Evet, ben çok teşekkür ederim Muhammed. Çok keyifli. Yani, e, hiç durmadan altmış dört dakika konuşmuşuz. E, performans yani gerçekten de önemli konular, dertlendiğimiz konular.
Evet.
O yüzden de hani insanlar bununla faydalansın, istifade etsin istiyoruz sonuçta. Herkesin hani derdimiz bu açıkçası. E, bunu da binlerce insana ulaşsın ve bu söylemler, bu konuşmalarda insanlara ilham versin. E, belki seneye bir yayın yaptığımızda, e, başka bir şeyler konuşacağız. E,
Çok farklı olacak inşallah. <laughs> Ve bu videoları izleyip farklı bir şeyler anlatacağız.
Evet. Tabii, evet.
Yani
Olsa bu videoyu izlediğimizde, e, ne konuşuyorduk, bugün ne konuşuyoruz olacak. O yüzden de herkesin kazanacağı, herkesin ihracat yapacağı, e, keyifli, eğlenceli, sağlıklı, e, işler olsun istiyoruz. E, bu, e, temennilerle de, e, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Ayağına sağlık, zihnine sağlık, zamanına sağlık. E, bir ara ara Irak, e, Irak'ı konuşalım, e, isterim, e, açıkçası.
teşekkür ederim. Sağ ol.
E, başka programlara tekrar görüşürüz diyorum Muhammed. Çok sağ ol.
Tamam. Sen de sağ ol.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Görüşürüz. Sağ olun.